Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Efecan'la beraber parka geldik. Ama maalesef ki parkta yağmur yağıyor, değil mi Efe? Orası da ıslak. Baksana Efecan, ıslak. Yağmur yağıyor. Aman aman ayağına gelir Efecan, su, dikkat et. Gördün mü? Hoppala. Bunu da mı yap? Ama bu kendisi dökülmüş. Bu salıncak yamulmuş anneciğim ya. Yamultmuşlar bunu ya. Bu niye böyle olmuş ya Efecan? Ver. Yere koy, yere, bir şey olmaz. Koy arabayı yere. Islak ıslak Efecan. Kaydırak da ıslak. Salıncak da ıslak. Her taraf ıslandı. Banklar da ıslak. Oturamıyoruz ya. Değil mi Efe? Ne yapacağız şimdi biz? Biz şimdi ne yapacağız Efecan? Ne yapalım? Islanıyoruz burada. Ne yapalım anneciğim? Ha, söyle bebeğim. Nereye gidelim?
Evde kaldım.
<laughs> Hadi birazcık oyna, gideceğiz eve, tamam mı? Oy ya, orada ne var ya? Ne var orada? Oyun, hadi bakalım. Göster bakalım nereye gidiyoruz? Araba orada, salıncakların orada. Evet, ıslak. Bak oradaki merdivenlerden çık, ıslak yerden arabayı kaydıralım, olur mu? Koş bakalım. Ama oturmak yok, oturmayacaksın, tamam mı? Sen kaymayacaksın. Sadece arabayı kaydıracağız kaydıraktan, anlaştık mı? Hadi çık bakalım merdivenlerden. Yavaş. Ben 3 deyince tamam mı? 1, 2, 3. Kaydır. Kaydır. Evet. Vay canına. Vereyim mi arabayı sana? Evet, arabayı vereyim mi sana Efe? Arabayı vereyim mi? Tamam, bekle. Ben sana 3 dediğimde kaydıracağız, tamam mı? Anlaştık mı? Bekle. Bekle. 1, 2, 3. Evet, şimdi.
Vay canına Efecan, çok güzel kaydı araban ya. Al bakalım. Ben hatta böyle sürerek getireyim mi? Al bakalım.
Ben burada.
1, 2, 3. Kaydı kaydı kaydı. Oo, çok güzel kaydı ya. Ne kadar da güzel kayıyormuş.
Ama ben yıkayayım.
Sen kayma. Islanırsın, bu sefer hasta olursun. Zaten biraz hastasın. Ay çıkamıyorum bu buraya. Çıkamıyorum ben buraya. Hoppala. Hadi kaydır bakalım. 1.
Bu sefer buradan.
Oradan mı? Tamam. Oraya geleyim ben de.
Anne burası.
Evet, oralar da ıslak değil mi Efecan? Her taraf ıslak ya.
Burası çok şey. Burası.
Yağmur da yağıyor. 1, 2, 3.
Anne, bu yanlış yanlış.
Kaydır bakalım Efe. Burada araba. Burada, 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 burada. Geliyor.
Şimdi buraya tamam.
Tamam. İstediğin gibi oynayabilirsin.
Yok.
Araba düştü Efecan. Al anneciğim.
Al
Sen sakın kayma oradan Efe. Tamam mı? Sakın kayma anneciğim.
Anne bak bunu tutacağım, buraya gel tutacağım.
Ben tutamam. Islak. Çok ıslak. Ben onu tutamam. Ay hayır, sürme üstüne. Üstüm pis oluyor. Montun pis oluyor. Efe yapma. Ay.
Şimdi.
Ne kadar da pis çocuk oldun sen ya. Niye böyle pislik yapıyorsun sen? Bana bakar mısın bir ya? Aa. Bakar mısınız arkadaşlar? Efecan arabayı aşağıya attı ya. Bu çocuğa ne demeli ya? Sen niye attın arabanı aşağıya?
Aa.
Vereyim mi arabayı? De ki anneciğim arabayı verir misin?
Anne.
Anneciğim veriyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Al bakalım. Buradan vereyim mi?
Evet, ben bunu atacağım.
Atma atma. Atarsan kırılır ama. Kırılırsa ne olacak? Oradan da atma. Bekle beni, bekle Efe. <laughs>
Ya.
Anne ya hasta olursun yavrum. Hadi çekil bakayım, atıyorum arabayı. Çekil oradan Efecan. 1, 2.
<laughs> 1, 2, 3 yap. 1, 2, 3. At bakalım. 1, 2. Oğlum benim üstümü ıslattın ya. Efecan. Niye benim üstümü ıslattın sen bakayım? Hani ben 3 deyince atacaktın? Baksana üstüm ıslandı benim. Tamam atıyorum. Oğlum. Vay, oradan geçti gördün mü? Nasıl attım ama? Oradan mı? Bekle beni. Ben 3 deyince tamam mı? 1, 2, 3. Aa. Atayım mı ben de sana? Ama ben bunu merdivenden atamam sana. Şimdi çekil bakayım oradan. 1, 2. Dikkat et düşersin arkadan. <laughs> Al bakalım.
Şimdi bir.
Hadi. Hop. Vereyim mi? Geliyor Efecan, geliyor, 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 geliyor. Hoppala.
Anne,
Ama benim kafama gelirsen öyle yaparsan. Vay. Ne oldu sana? Bir şey olmadı. Yeter mi bu kadar? Gidelim mi Efecan? Gitmeyelim mi? Niye? Atıyorum. Attım. Oğlum en sonunda bu arabayı kıracağız ama biliyor musun? Böyle yaparsak bu kırılır ve biz neyle oynayacağız sonra? Ha? Söyle anneciğim. <laughs> Al bakalım. Geliyor araba. Hop.
Atmadım ya.
Ne oldu?
Anne.
Efecan oradan attım, oradan geçti ya. Ne kadar güzel attım ben ya. Arabayı oradan sana attım, oradan çıktı ya. Bakar mısınız arkadaşlar ya? Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen. Bak şimdi de oradan düşecekti Efe. Yapma yapma, atma oradan.
Anne bak.
Oğlum, oğlum senin bana garezin mi var? Sen anneye doğru atıyorsun hep ya. Geliyor. Hoppala. Ne yapıyorsun sen ya? Ama bak ben şimdi sana son kez vereceğim. Daha da vermeyeceğim arabayı sana, tamam mı? Sen kendin alırsın. Anlaştık mı? Tamam mı? Atıyorum. 1, 2. Ne oldu senin o suratına? 3. Attım. Oyna anneciğim, oyna. Şu an düşünüyorsun. Acaba ne tilkilik düşünüyorsun <laughs> Efecan? Arkadaşlar kanalımıza abone olup bir sonraki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Efecan bay bay yap bakalım arkadaşlara. Efe ya bir bay bay yapar mısın? Hadi bay bay yap bir. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.